Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C B yüz yirmi beş F'imizin sübap ayarını yapacağız. Sanki biraz sesli çalışıyor gibime geldi sübaplar. Bir ayarlarını hem kontrol etmiş oluruz. Sonuçta yedi binde bir motor. Yani iki binde bir kitapçıkta zaten bir kontrol edin diyor. Ama ben sesini tabii kontrol edeceğiz ama bana biraz çakırtı geliyor gibime geldi ısındıktan sonra. Bir açıp bakacağız. Şimdi e, sübap ayarını yapmamız için ilk önce şu sol granajımızı sökeceğiz ki şurada arkada bir cıvatamız var, onu sökmek için diğer taraftaki açıkta onu sökeriz ama şu şu granajı sökeceğiz komple. Onu sökelim bakalım. Ondan sonra bir yüz kapağı sökelim. Hangi takımlar gerekiyor onları da göstereceğim sizlere. Sökme işlemine başlayalım. Evet, ilk önce şuradaki granajımızın şurada iki tane cıvatası var. Bunları bir sökelim. Şöyle. Şurada bir klipsimiz var. Onu aşağıya basacağız. Biraz zor basılır ama. Tamam. Evet, çıkarttık onu. Onu da şuraya koyalım. Şimdi bir tane de nerede görmüştüm? Var mıydı başka, bir bakalım. Evet, başka gözükmüyor arkadaşlar. Şurada. Heh, şurada vardı aynen. Şuradakini de sökmemiz gerekiyor. Onu da bu taraftan çekeceğiz. Aslında ilk önce ortasındaki, yani ortasına giren bir tane saplama var, onu çekmek gerekiyor ama ön taraftan bastırmaya yerimiz yok, o yüzden buradan çıkartacağız. Tamam, şuradaki klipsimizi de söktük. Şimdi bunu buradan sökelim. Başka da zaten civatamız yok. Diğerleri geçme zaten. Geçme birkaç yerinde tutturulmuş. Şimdi onu da sökerken her zaman dikkatli sökün. Bak şurada bir tane var. Tamam. Fazla gerdirmeyin. Şurada iki tane var. Ama ben şimdi kamerayı bırakacağım. Şöyle ki biraz engel ediyor. Şöyle kalsın kamera. Küçük tekerle yaparsak kırma ihtimalimiz var. Evet, tamam. Alıyoruz ve işlem bu kadar. Şimdi arkadaşlar şurada gözüktüğü üzere bir tane cıvatamız var. on milimetre. Şurada da Bir tane üstte var. Onları söktüğümüzde kapağı üste çıkartıyoruz. Ama ilk önce bujimizi de çıkartalım. Niye çıkartalım onu da söyleyeceğim. Sonra şurasını sökeceğiz. Buradaki krankımızı çevireceğiz. Burası da senteye gel gelmek için şurada bir T işareti var. O T işaretinin tam oraya geldiğinde motor sentede olacak yani. Ayarlamak için. Şunları sökelim şimdi. Evet, ilk önce bujimizi gevşetelim. Sökelim bakalım bujimizi yerinde. Bu işlem bu arada yaparken motor mutlaka soğuk olacak. Kesinlikle sıcak hiçbir şekilde sökmeyin. Zaten ayarı düzgün olmaz. Sıcakken biliyorsunuz metaller genleştiği için soğukken yapacaksınız yani bunun ayarını. Kesinlikle sıcakken olmaz. Buz gibi olsun yani motor, en garanti. Evet, bujimizi söktük. Evet arkadaşlar, şimdi şu iki kapağımızı sökeceğiz. Senteye alalım motorumuzu. Şöyle çıkartalım. İlk defa söküldüğü belli. Fabrikada sıkılmış. Tık diye ses atıyor. Tamam. Şimdi şurada zaten buradan çevirdiğimizde şuradaki işareti göreceğiz. Şimdi senteye alacağız motorumu. Şurada bir tane çekiç işareti gibi bir T işareti olacak. Şuradaki e, kertikle karşı karşıya geldik, geldiklerinde motorumuz sentede olacak. Çevirelim bakalım. Yavaş yavaş. Biraz küçük olabilir. C B F'de biraz zor gözüküyordu bu. Heh, tamam. Geçtik şu an. Şu an bir şöyle ben bir ayarlayayım onu. Ondan sonra heh, tamamdır. İçeride bilmiyorum gözüküyor mu şu an, üst kertikle o T işareti tam karşı karşıya bakıyor. Şu an motorumuz sentede. Şimdi üst kapağımızı söküp ayarını yapacağız. Şimdi şuradaki cıvatamızı sökelim. Sonra bir tane de öbür tarafta var, onu sökeceğiz.
Tamam. Bunu gevşettik. Tamam. Şimdi diğer taraftakini de gevşetelim. Bu anahtar buraya uymadı. Başka bir anahtar bakayım ben şimdi. Evet arkadaşlar, bunu da lokmayla gevşettim. Şimdi sökelim onu, elle alalım oradan. Hangi cıvatayı nereden söktüysek yine aynı yerine takalım, karıştırmayalım. Belki boylarında fark vardır. Yani cıvata kendine göre bir yer yapmıştır her bir cıvata. Yerlerini karıştırmayalım. Tamam. Bunu söktük. Bu egzoz tarafındaki cıvata. O şekilde şunu sağ tarafa koyalım böyle. Bunu da gevşetelim. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza destek olalım. Tamam, bunu da çıkarttık. Şimdi kapağı yerinden çıkartacağız. Şimdi hafif oynatarak zaten aynen. Kapağımız yerinden çıktı. Şu granaj bayağı bir engel etti. Çıkacak ama işte biraz zorlanıyor. Şu kısmı biraz gevşeteceğiz. Tamam, böyle kolaylıkla aldık. Evet arkadaşlar, şu arkadaki e, sübap ayar cıvatamız şurada. Bu emme. Bir tane de şurada önde var. Bu da egzoz şuradaki. Şuradaki de egzoz. Şimdi bunun ayarını, arkadakini çekemeyebilirim de bunu göstereceğim size nasıl yapıldığını. Egzozumuz, şu egzozumuz on iki olacak. Arkadaki de emmede sekiz yapacağız ayarını. Şimdi egzozdan bir başlayalım. Evet arkadaşlar, sentinel çakımız bu. Bize lazım olacak olan şu sekiz sıfır nokta sıfır sekiz, bir de on iki var. on iki bu da olmadığı için on ile ikiyi bir araya getirip on ikiye tamamlayacağız. O şekilde ayarlayacağız egzozu. Zaten sekiz elimizde var. Şöyle bir sentil çakısı almak zorundasınız. Bunları yalnız şey olanı almayın. Beşer beşer gider olanı almayın. ona kadar bu bir bir ilerliyor dikkat ederseniz. Bu tür bir sentil çakısı alın. Diğerleri işinize yaramaz. sekiz numara olmuyor diğerlerinde. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye gidiyor. Bunda gerçi on yok, on iki yok ama biz onun üstüne artı iki koyarsak buradan on iki yapacağız. Şimdi egzoz tarafındaki bir ayarımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, sentilimizi araya soktuk. on bir de iki numaralı sentili birleştirip on ikiye tamamladık. Ve bakıyoruz, hafiften bir hafiften bir yukarı aşağı oynama var. Çok az bir boşluk var gibi. Fazla bir şey yokmuş ama çok hafif bir ayarını yapıp bunu, bu işlemimizi burada tamamlayacağız. Şimdi bir sökelim bakalım onu anahtarını. Tamamdır. Şimdi sentelimizi tekrar araya koyup somunumuzu sıkacağız. Biraz çalışma alanı dar olduğu için acele etmeyin. Fazla da sıkı yapmayın. Hafiften bir böyle yine de bir boşluk olsun. Çok sıkı yapmayın. Ben şunları bir bantlayayım. İkide bir çıkıyorlar. Evet, kameramızı e, güzel bir şekilde yerleştirdik. Biraz kamerayı yerleştirmek zor oldu. Çünkü aynı anda tutamıyorum. Evet. Güzel. Evet, boşta da oynaması var. Şimdi bu şekilde sıkacağız. Yine sentilimizi oraya koyalım ki öyle sıkalım. Sıkarken dikkat edin. Fazla da sıkmayın yine. Öyle aşırı bir şekilde gevşek de kalmasın tabi. Tamamdır. Şimdi boşluğumuzu tekrar bir kontrol edeceğiz. Güzel. Sentilimizi takalım yerine. Evet. Şimdi boşluk kalmadı. Diğerinde biraz boşluk vardı. Şu an sentilimiz de rahat geziyor. Bir sıkıntı yok. Çıkarttığımızda da böyle güzel çalışıyor. Egzoz tarafını on iki yaptık. Dediğim gibi sekizde emme tarafını yapacağız. Buradaki işimiz bu kadar. Şimdi geçelim emme tarafına. Onu size çekemeyeceğim çünkü kamerayı koymaya yer yok. Yani aynı şekilde oradaki ayarı da yapacaksınız. Evet arkadaşlar. Sübaplarımızın boşluk ayarlarını yaptık. İkisini de sıktım. Kontrolünü yaptım. Sonra tekrar bir problem yok. Şimdi üst kapağımızı takalım. Evet, ilk önce contayı buraya oturtturuyoruz. Şuradaki contamız var. Şunu da size bir anlatayım. Şuradan yağ girer. Şurada bir tane o-ringli, heh, şu ileride. Şurada o-ringli bir tane borumuz var. Şu boru şuraya girer. Buradan yağı basar basınçlı şu kanallardan sübapların üstüne püskürtür. Yağlama yapar yani. Bilginiz olsun. Şu kısımda. Şurada o-ringimiz var. Ona dikkat edelim. Onu düşürmeyelim. Şu an yerinde. Şimdi yerine takalım bakalım.
Bu arada grenajımı da söktüm buradan. Daha rahat çalışmak için. En ufak bir tamir işi vardı, onu yapacağım şurasını. Şimdi yerine takalım. Tamamdır. Şöyle oturduğunu hissedin. Yukarıdaki o dediğim yağlama borusu da yerine girsin. Tamam, şimdi sıkacağız artık. Arkadaşlar şu cıvatalarımızda şuralarına biraz gres sıkalım. Çünkü şurada onların contaları var. Şu kısma da hani yapışmasınlar diye. Biraz gres diyelim, ondan sonra yerine takalım. Cıvatalarımızı yerine koyduk. Şöyle bir sıkalım. Bunları eşit sıkalım. Biraz oradan biraz buradan. Şurada zaten contamız olduğu için aşırı bir şekilde sıkmayın bunları. Zaten faturalıdır. Belli bir yere sıktığınızda sertleşecektir. Fazla contayı ezmenize izin vermiyor. Bilginiz olsun. Burasını da sıkalım elle. Boşluğunu aldıktan sonra eşit şekilde bir oradan bir buradan. Tamam. Şurasını da boşluğunu alalım. Evet, boşluklarını alıp ondan sonra az bir şey sıkacağız. Bunlar için tork anahtarımız olsa daha iyi ama maalesef yok. Tork anahtarla sıkmak gerekiyor bunları. Tamam. Şimdi hafiften bir sıkayım ben onları. Evet, sıktık cıvatalarımızı. Bir de bir balta spreyiyle bir yıkayalım azıcık. Yağ mağ kalırsa hiç olmazsa yağlar temizlensin. Tamamdır. Bu kapaklarımızı da sıkalım buradan. Bunları sıkmadan önce aynı şekilde yine şu o-ring kısımlarına gres sürün. Hem sızdırmazlığı daha güzel olur hem de contanız sertleşmez. Bir dahaki sökülürken daha rahat sökülür. İki tarafına da gres sürün. Arkadaşlar bir de bir testini yapalım. Sesini bir duyalım. İlk marşını yapalım ayardan sonra. Evet, şu an sesi çok güzel. Yani sübap sesi neredeyse hiç kalmadı. Evet arkadaşlar, sübap ayarımız bu şekilde oluyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.